Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda çok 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 mutluyum arkadaşlar. Nedeni ne biliyor musunuz? Bugün hem annemle babam geldi ve gelirken bana bir sürü şey getirdiler. Bir tanesi de benim kargodan istediğim bir miniş setiydi. Onu da getirdiler. Şimdi beraber bu miniş setini açacağız arkadaşlar. Bakalım hangi miniş setiymiş. Arkadaşlar, miniş setimiz bu. Pets in the City serisinden minişleri çok tatlı. Özellikle şunu ve şu köpeği ben çok beğendim. Ve şunu, ya hepsi çok güzel bence. Şu tavşanı pek beğenmedim. Ama tavşanın rengini çok beğendim ben aslında. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Burada Pets in the City serisinden olduğu yazıyor. Adları falan yazıyor. Numarası 62 ve 66. İşte burada Little Pet Shop falan yazıyor. Bunu biliyorsunuzdur zaten. LPS'yi burada okutabilirim size hepsini. Şimdi bir arkasına bakalım. Arkasına bakıyoruz arkadaşlar. Arkasında bunlar falan var. Arkadaşlar aslında ben şu seti alacaktım. Aslında ben bu seti alacaktım arkadaşlar. Çok beğenmiştim. Ama bu seti sipariş edenlere neredeyse hiç gelmemiş. Birkaçına da gelmiş ama muhtemelen ya birçoğuna gelmemiş. Ben de böyle bir riske atmak istemedim kendimi. O yüzden yani <laughs> bunu aldım. Bence bu daha güzel. Yani bu set bundan daha güzel ama aslında bu set daha güzel ama olsun artık. Böyle arkadaşlar falan falan. Şimdi ben de artık bunu açmaya başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar bir de açmadan önce şu şeyi göstermek istedim. Burada kristal falan oluyor, yaprak falan oluyor da bu ne anlamadım yani. Hani su şeyi yapan şeyler vardır ya, ona benzettim ama pek de anlayamadım doğrusu. Neyse bence şimdi gerçekten açalım. Arkadaşlar sete bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şöyle bir tane hamster galiba. Bu ne bilmiyorum. Kurt, galiba bu da hamster. Köpek ve tavşan. Burada çıkartmalar var. Burada konuşma baloncuğu var. Son zamanlar Pets in the City serisinde bayağı bir konuşma baloncuğu var. Şu çıkartmalar falan çok tatlı. Bir de arka plan çıktı içinden. Ben bu arka planı belki kullanabilirim aslında. Güzel bir arka planmış. Ben bunu saklayacağım muhtemelen. Bu şimdi bir şey olsun gitsin. Biz de minişlerimizi çıkartalım arkadaşlar. Düşme!
Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Arkadaşlar hepsi çok tatlı. Adlarını söylüyorum. Bunun adı Scruffles. Scruffles. Bunun adını içeride unuttum. Bilmiyorum. Bunun adı arka plandaydı. O yüzden arka planda başka bir odada şu anda. Bunun adı Hopply. Bunun adı Fear ya da Fire. Bunun adı Dabi. Dabi çok tatlı bir isim bence. Pardon. Ha evet, Dabi. Arkadaşlar bu şekilde en çok bunu sevdim ben açıkçası. Oynatılışı falan da çok tatlı. Bu da güzel aslında. Hepsinin oynatılışı süper düper müper diyebilirim. Şimdi bir de eşyalarını gösterelim. Bir tanesi böyle bir çıkartmaları var, stickerları. Bu şekilde. Sonra bir tane iki tane konuşma baloncuğu var. Açıkçası şöyle söyleyeyim, ben konuşma baloncuklarını sıfır kullanıyorum. Sonra takılar var sadece. Takıları da bu şekilde göstereyim dedim. Bir tane kurdele, bir tane balık, bir tane de pati içinde LPS şeyi var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.